Arkadaşlar merhaba. Elektrostatik konusunun ikinci kısmıyla beraberiz. Elektroskopa bakacağız bugün. Elektroskopun ne işe yaradığını, yük tayini nasıl yapılır buna bakacağız arkadaşlar. Şimdi elektroskop dediğimiz olay bir cismin elektrikle yüklü olup olmadığını ya da hangi cins elektrik yüküyle artı mı eksi mi bunu tayin etmek için yarayan araçlara elektroskop diyoruz arkadaşlar. Bakın elektroskopumuz bir topuz, metal yapraklar ve bunları bakın izole edilmiş, dışarıdaki etkilerden izole edilmiş bir fanustan oluşuyor. Yüklü olduğu zaman elektroskopumuzun yaprakları açık olacak arkadaşlar. Yani hangi yüklü yüklü olduğunun bir önemi yok. Mesela atıyorum artı yüklü olsa da ne olacak arkadaşlar? Eksi yüklü olsa da aynı yüklü yüklendiğinden dolayı bunlar birbirini itecek ve yapraklarımız belli bir açıyla açık kalacak. Yüksüz olduğunda ise herhangi bir açıklık olmayıp yaprakların kapalı olduğunu söyleyeceğiz arkadaşlar. Evet. Şimdi bu elektroskopa cisim yaklaştırarak arkadaşlar bu cismin yüklü mü ya da yüklüyse hangi cins yüklü yüklü olduğunu anlamak için bakın bir takım işlemler yapacağız. Şimdi nötr bir elektroskop düşünelim. Ben bu elektroskopa eğer bu cismi yaklaştırdığım zaman arkadaşlar etkili elektriklenme sonucunda yapraklarda oynama gerçekleşiyorsa yüklü olduğunu söyleyeceğim. Yani yapraklarda açılma meydana geliyorsa cisim yüklüdür diyeceğim. Yapraklarda herhangi bir hareket yoksa yaklaştırılan cismimize ne diyeceğiz arkadaşlar? Nötr diyeceğiz. Bakın şunu da hatırlatarak devam edelim. Bir cisimde mesela nötr diyoruz buna. Bunda mesela atıyorum temsili olarak artılar ile eksiler birbirine eşitti. Bu da bakın arkadaşlar eğer eksi yüklüyse ne olacak? Getirdiğim zaman elektronları yaprağa itecek ve yapraklar eksi yüklenip açılmaya başlayacak. İşte bu şekilde etkili elektriklenme sonucunda arkadaşlar yaklaştırdığımız cismin yaprakları açıp açmadığına göre yüklü olup olmadığını tayin edebiliyoruz. Şimdi değişik durumları incelemeye çalışalım. Bakın nötr bir elektroskopumuz var ve buna yüklü bir artı yüklü bir cismi yaklaştırdık bakın. Şimdi şunu da tabii hiçbir zaman unutmayalım arkadaşlar. Biz katı cisimlerde sadece kimin hareketlendiğini söylüyorduk. Sadece elektronların hareketlendiğini, yani proton ve nötronların çekirdekte olduğundan dolayı bunların hareket etmediğini söylüyorduk. Sadece elektronlar hareket ediyordu. Dolayısıyla yani şöyle demeyeceğiz. Topuzdaki artıları yaprağa iter demeyeceğiz. Topuza yapraklardan elektron çektiği için arkadaşlar topuz eksi yüklenecek, yapraklar artı yüklenecek. Bunu lütfen unutmayalım arkadaşlar. Nötrdü. Elektron çektiğimiz için yapraklar artı yüklendi ve yapraklarımızın açıldığını söyleyebiliriz. Şimdi Nötr bir elektroskopa artı yüklü cismi dokundurursak arkadaşlar normal dokunma ile elektriklenme olacak biliyorsunuz ki. Bu artı yüklü mesela atıyorum bunlar eğer yarıçapları aynıysa artı 6Q ise artı 3Q artı 3Q paylaşacaklar. Ve başlangıçta kapalı olan yani nötr olan bu elektroskopa arkadaşlar bir yük geldiği için yaprakların açıldığını söyleyeceğiz. Şimdi elektroskopla ilgili soruları yaparken arkadaşlar etkili elektriklenme ile ilgili özelliklerimizi ve dokunma ile ilgili özelliklerimizi unutmayacağız. Bu bizim için çok önemli. Eğer elektroskop videosuyla beni tanıdıysan hemen aç bir elektriklenme çeşitleri diye en son yüklediğim, bundan önceki en son yüklediğim videoyu bir izleyin. Orada etkili elektriklenme ve dokunma ile elektriklenme ile ilgili bütün kuralları öğrenin, öyle gelin arkadaşlar. Devam edelim. Yüklü bir cismi aynı cins yüklü elektroskopa yaklaştırmak. Bakın arkadaşlar artı yüklü zaten bu. Yapraklarında biliyorsunuz ki artı yüklü demek ne demekti? Artıları fazla demek. Yani bu tabii ki temsili çizilmiş. Biliyorsunuz ki arkadaşlar burada eksiler de var. Mesela işte 4 tane eksi var. 2, 4, 8 tane artı var. Artısı fazla olduğu için ne diyeceğiz biz arkadaşlar? Bu yüklü diyeceğiz. Bakın artı yüklü cismi yaklaştırdığımız zaman buradaki elektronların bir kısmını yine topuza çektiği için ne olacak gençler? Buradaki artılık daha da fazlalaşacak. Daha da fazlalaştığı için biraz daha açıldığını söyleyeceğiz. Yine yüklü bir cismi aynı cins yüklü elektroskopa dokundurursak 3 durum söz konusu. Mesela bakın şimdi şuna cismin C'si, buna da elektroskopun E'si dersek, cisim ve elektroskopun yük miktarlarına göre bu işlem değişecek. Mesela atıyorum cismimizin artı dedik ya ikisine. Artı 6Q olsun. Elektroskopta artı 2Q olsun arkadaşlar. Bakın artı 6Q artı 2Q toplam 8Q yapar ve 4 4 paylaşırlar. Dolayısıyla başlangıçta 2 iken 4'e çıktığı için biraz açılabilir diyeceğiz. Ya da artı 2Q'ya artı 6Q olursa bakın toplam 4Q olacaktı. 6 idi başta, biraz azaldı. O zaman biraz kapanabilir diyeceğiz. Ya da ikisi de atıyorum artı 4Q'ya artı 4Q olsun. Bakın yük miktarları aynıysa dokundurduğumuzda da yine aynı kalacak ve herhangi bir değişikliğin olmadığını söyleyeceğiz. Görüldüğü gibi arkadaşlar elektroskopla ilgili nasıl soru verirse versin, eğer ben dokunmayla elektriklenme ya da etkili elektriklenmedeki özellikleri unutmazsam çok rahat bir şekilde problemimi çözebiliyorum. Dolayısıyla lütfen elektrostatikteki elektroskop konusuyla ilgili soru kaçırmak istemiyorsanız arkadaşlar etkili elektriklenme ve dokunma ile elektriklenmeyi iyice öğrenmemiz lazım. Bakın sürtme ile elektriklenme burada yok. Bunların hepsi iletken olduğu için iletkenlerde iki tane iletkende sürtünme ile elektriklenme söz konusu değildir. Buna da dikkat edelim arkadaşlar.
Sürtünme ile elektriklenmede en az bir tanesi yalıtkan olacaktı. Devam edelim. Şimdi zıt olduğunda ne yapacağız? Yani cisim eksi topuz artıysa ya da topuz eksi cisim artıysa bunlara bu gibi durumlarda neye dikkat edeceğiz? Buna bakalım arkadaşlar. Bu gibi durumlarda dikkat etmemiz gereken nokta yine aynı şekilde bakın cismin C'si elektroskopun E'si şeklinde olsun. Şöyle cisim ve elektroskopu alt alta yazalım. Şuna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Yük miktarları büyük mü küçük mü? Mesela eksi 2Q'ya artı 8Q veya eksi 8Q'ya artı 2Q ya da eksi 4Q'ya artı 4Q. Bakın bu durumları şimdi incelemeye çalışalım. Arkadaşlar eksi 2Q'ydu artı 8Q dedik. Topladık 6 yapar değil mi? 3'e ikisine paylaştırdığımızda 3 3 olur. Şimdi bak bu durumda dokundurduğumuzda artı 3Q'ya artı 3Q olacak. Dikkat edin arkadaşlar, biz elektroskoptan bahsediyoruz. 8Q'ydu artı 3'e düştü. Biraz kapandı. Bakın biraz kapanabilir dedik. Devam edelim. Eksi 8Q'ya artı 2Q'ydu. Topladık eksi 6. Bu durumda eksi 3Q'ya eksi 3Q oldu arkadaşlar. Bakın 2 idi. Artıda 2 idi. Eksiye geçebilmesi için önce sıfıra uğraması lazım. Yani sıfıra uğraması demek ne demek? Kapanması lazım. Önce kapanır, sonra açılır. 2 iken ki olduğu açı atıyorum 20 derece ise 3 eksi 3Q'da 30 derece olur. Biliyorsunuz ki yük miktarıyla açı doğru orantılıydı arkadaşlar. Önce kapanıp sonra açılabilir. Ya da yük miktarları eşitse, zıt ve eşitse arkadaşlar bakın toplam yükümüz 0 olduğu için bu durumda da ikisinin yükü de 0 olacağından arkadaşlar tamamen kapanma söz konusu olabilir. Evet, görüldüğü gibi elektroskopla ilgili bütün özelliklerimizi arkadaşlar biz neye göre yaptık? Dokunma ile elektriklenme ya da etkili elektriklenmedeki kurallara göre yaptık. Şimdi iletken ve yalıtkan maddelerle ilgili birazcık konuşalım arkadaşlar. Yalıtkan maddeler ve iletken maddelerde fark aslında şu. İletkende çok sayıda serbest elektronun ve elektrik iletkenliğinden bahsedeceğiz. Yalıtkanda ise arkadaşlar elektriği iletmeyecek ve serbest haldeki elektronu yok denecek kadar az olduğunu söyleyeceğiz. Ve yükler yalıtkanda bakın görüldüğü gibi iletkende çevreye düzgün bir şekilde yüzeye dağılır şeklinde. Yalıtkanda içeride sivri olan uçlarda da daha çok yük dağılımının olduğunu söyleyeceğiz. Bu bizim için gerçekten önemli. Bir daha söyleyelim. Yalıtkanda bakın içeride, iletkende yüzeye eşit miktarda homojen bir şekilde dağılmış. Aynı şekilde sivri olan uçlarda da daha fazla olduğunu söyleyeceğiz arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz.
Faraday kafesi ile ilgili bir kuralımız var. Bakın şimdi içi boş metal küreye dışarıdan elektrik verilirse yükler dış çerçeveden akar ve içindeki canlıya zarar vermez. Görüldüğü gibi içeride bu Faraday amcamız kitap okuyor. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Yükler çevreden akıyor arkadaşlar. İçerideki insana bir şey olmuyor. Uçaklardaki yıldırımdan korunmasının prensibi buna dayanır. Ne demek yani bu? Bizim karşımıza nasıl çıkacak? Bakın ben bu küreye eğer dışarıdan bir artı yüklü cismi getirip içine sarkıtırsam burada normal etkili elektriklenme meydana gelecek arkadaşlar. Dışarıdan dokundurursam normal dokunma ile elektriklenme, ama içeriden dokundurduğumuzda bu sefer karşımıza ne çıkacak arkadaşlar? Faraday özelliği çıkacak. Yani Faraday kafesi özelliği gelecek. Şöyle Faraday diyelim. Bu da bana nasıl yorum yaptıracak? Şöyle Faraday kafesi yapalım. Faraday kafesinde içeriden dokundurulursa arkadaşlar içerisi cisim de dahil olmak üzere komple nötr olacak. Biz buna Faraday kafesi özelliği diyoruz. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Birazdan sorular üzerinde de karşımıza gelecek. Nasıl oluyor yani? Nasıl nötr oluyor? Atıyorum kendisi artı 2Q iken dokunduruluyorsa artı 2Q'nun bütün hepsini sanki dışarı vermiş de dışarısı artı 2Q yüklenmiş gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Aslında hani artı 2Q'yu dışarı vermiyor değil mi arkadaşlar? Artı 2Q ise kendisi dışarıdan 2 tane eksi 2Q alarak kendini nötr yapıyor. Dışarıdan eksi 2Q aldığı için de dışarısı artı 2Q olarak yükleniyor. Buna da dikkat edelim. Yani neye dikkat çekmişim ben arkadaşlar? Topraklanmış içi boş metal küreye içeriden yaklaştırırsam etkiyle, dokundurursam dokunmayla elektriklenme, bildiğimiz kuralları uyguluyoruz. Ancak içeriden dokundurulduğumuzda Faraday kafesi özelliği göstererek içerisini komple nötr yapıyor arkadaşlar. Buna çok dikkat edelim. Bununla ilgili sorular gelebiliyor. Şimdi bu anlattıklarımızla ilgili sorular çözmeye çalışalım arkadaşlar. Bakın birinci sorumuz. X, Y ve Z kürelerinin içine şekildeki gibi sarkıtılan cisimler dokundurulursa X, Y, Z kürelerinin son yükleri arasındaki ilişki nasıl olur demiş arkadaşlar. Bakın artı Q bütün yükünü dışarı verecekti. Dışarısı artı 2Q oldu. Eksi Q dışarı verecek. Artı Q olacak değil mi? İçeriden dokundurulduğu zaman diyor. Bakın içine dokundurulursa X, buradaki artı Q dışarı atacak. Dışarısı eksi Q olacak arkadaşlar. Yüklerinin cinsini, yani cinsi önemli değil burada. Şiddetini soruyor bize. O zaman Qx büyüktür. Qy eşittir QZ şeklinde söyleyebiliriz. O da hangi seçenekte var arkadaşlar? Bakın C seçeneğinde var. Küçükten ters olarak vermiş. İkinci soru. İçi boş yüksüz iletken X küresi nötr iletken KL çubuğunun yanında durmaktadır. KL çubuğu eksi yüklü küreye değmeyecek şekilde içine sarkıtılıyor. Buna göre hangileri yanlıştır demiş. Arkadaşlar bakın eksi yüklü içerisine artı yükleyecek değil mi?
Dışarısı eksi yüklenecek. Şöyle yapalım. Burası eksi olduğu için arkadaşlar K ucundaki elektronları ittirdiği için K kısmı artı kalacak. Diğer L kısmı L ucu eksi olacak. Şimdi buna göre yorumlayalım. Ne demeye çalışıyor? X küresinin iç yüzeyi artı yüklenir. Bakın doğru. Çubuğun L ucu artı işaretlidir. Hayır, eksi. Yanlış. K, Y küresi nötr olur. Y küresi nötr olmaz arkadaşlar. Burada dokundurma yok. Bu da yanlış. Yanlış arıyorum ben. 2 ve 3 yanlıştır arkadaşlar. Devam edelim. Demiş ki özdeş X ve Y elektroskopları zıt işaretli yüklüdür. Anahtar kapatıldığında kesinlikle doğru olanı soruyor. Elektroskoplar aynı işaretle yüklenir. Şimdi bakın dokunma ile elektriklenme olduğu için arkadaşlar toplam yük neyse o yükle yüklenirler ya da ikisi de nötrlenebilirler ama nötrlenmeyecek. Bakın açıları farklı. Yani yük miktarlarının farklı olduğunu söylüyor. Sonuç olarak bunlar toplam yük artı çıkarsa ikisi de artı, toplam yük eksi çıkarsa ikisi de eksi olacak. Elektroskoplar aynı işaretle yüklenir. Doğru. Y'nin yaprakları önce kapanır sonra açılır. Önce kapanır sonra açılır mı? Bunu bilmemiz için arkadaşlar hangisi mesela artı 8Q'ya zıt işaretli diyor. Eksi 4Q mu ya da eksi 8Q'ya artı 4Q mu? Bunu bilmediğimiz için arkadaşlar kesin bir ifade kullanamayız. X elektroskopunun açısı artar. Şimdi 2 teta zaten arkadaşlar. Bunlar zıt işaretli olduğu için 2 teta'dan daha fazla büyüyemez. Bu da yanlıştır. Bak bu kesin değil, bu yanlış. Doğru olan arıyoruz. Sadece bir arkadaşlar. Devam edelim. Dördüncü sorumuz. Şekildeki eksi yüklü elektroskopun yapraklarının tamamen kapanması için hangi anahtarlar kapatılmalıdır diyor. Arkadaşlar bakın eksi yüklüymüş. Atıyorum eksi 4Q ise benim yaprakların tamamen kapanması için ne olması lazım arkadaşlar? Eksi 4Q'nun hepsini dışarı vermesi lazım. Ya da bir başka deyişle artı 4Q'luk bir cisimle temas ettirilmesi lazım. Nötrle ettirilemez. Eksi ile ettirilemez. O zaman sadece X ile temas ettirilmelidir arkadaşlar. Devam edelim. Beşinci sorumuz. Beşinci sorumuzda diyor ki arkadaşlar eksi 3Q yüklü elektroskopa artı 6Q yüklü cisim dokunduruluyor. Buna göre hangisi doğru olur demiş. Bakın eksi 3Q artı 6Q toplam artı 3Q'luk bir yükü, toplam yükümüz bu kadar olacak ve paylaşımlarında artı 3 bölü 2Q'ya artı 3 bölü 2Q paylaşacaklar. Eksiydi. Önce artıya geçmesi için önce sıfıra, yani önce kapanacak sonra açılacak. Bakın C şıkkı doğru seçeneğimiz.
Altıncı soru MEB kitabından güzel bir soru arkadaşlar. Seçmece. Özdeş KVL elektroskoplarının yaprakları arasındaki açılar sırasıyla alfa ve beta'dır. Elektroskopların topuzlarını birbirine bağlayan iletken tel üzerindeki M anahtarı kapatıldığında, şimdi M anahtarı kapatıldığında ne olacak arkadaşlar? Bunlar dokunma ile elektriklenme gerçekleşecek. Bakın son yükleri eşit oluyormuş. Yani açılar eşit oluyormuş. Arkadaşlar açılar eşitse hangi durumda açıları? Dokunma ile elektriklenmede zaten ikisi de ya artı ya da eksi olacaktı. Açılar da aynıysa o zaman ikisi de aynı yükle, aynı yük miktarıyla yüklenecek. K ve L'nin yük işaretleri başlangıçta farklıdır. Yük işaretlerinin farklı olduğunu bilemeyiz arkadaşlar burada. Sadece açıların farklı olduğunu biliyoruz. Yani artı atıyorum artı 2Q'ya artı Q da olabilir. Ya da artı Q'ya artı 2Q da olabilir. Ya da eksi eksi de olabilir. Değil mi? İşaretlerinin başlangıçta farklı olduğu ile ilgili kesin bir şey söyleyemem. K ve L'nin yük miktarları başlangıçta farklıdır. Arkadaşlar açılar farklı olduğuna göre demek ki bunlar yük miktarları farklı. Bakın açıların farklı olduğunu söylüyor. Bu kesin doğru. K ve L'nin son yükleri eşittir. Bunlar dokunma elektriklenmede aynı yükle yüklendi ve açıları aynı oldu. Bakın bu da doğru arkadaşlar. Cevabımız 2 ve 3 olarak karşımıza çıkacak. Devam edelim. Yine MEB kitabından güzel seçilmiş bir soruyla devam edelim arkadaşlar. İletken KLM kürelerinden K pozitif, L ve M negatif elektrik yüklü yüklüdür. Yapılan işlemler sonunda kürelerin yük işaretleri ne olur demiş arkadaşlar. Bakın K küresi silindirin içine dokundurulmadan sarkıtılıyor. K dokundurulmadan sarkıtıldığında sadece küreye yakın yerlere elektron çekecek. Şöyle K olsun burası. K'mız gene artı olacak arkadaşlar. K'ya herhangi bir değişiklik olmadığı için K zaten artıydı. Yine artı kalacak. C şıkkını eleyebiliriz. L ne yapılmış? İçten temas ettirildiğinde. Bakın içten temas ettirildiğinde Faraday özelliği gösteriyordu. Cismin kendisi dahil bütün içerisi komple nötr oluyordu. Bakın nötr. D ve E'yi de eleyebiliriz. M'ye baktığımızda eksi dışarıdan dokunduruluyormuş. Eksi yüksüz zaten yine eksiyi paylaşacaklar. Eksi olacak arkadaşlar. Bakın görüldüğü gibi B seçeneği doğru olan seçeneğimiz. ÖSYM'nin kazanım testinden, internette yayınlamış olduğu testten güzel seçilmiş Faraday kafesi ile ilgili bir soruyla daha devam edelim. Yarıçapı 2R olan K küresi önce R yarıçaplı M küresine dokunduruluyor. Bakın dokundurulsun. Toplam yük eksi Q 10Q da artı 9Q bölü yarıçapımız 3R toplam. Buradan artı 3Q bölü R çıkar. Bunun anlamı ne demekti arkadaşlar? Bir tane R'ye artı 3 düşüyor demek. O zaman R'miz artı 3 Q 2R olan ki de artı 6Q son durumda. Sonra bu zaten nötrdü. İçeriden dokundurduğumuzda bakın. Bunu içeriden dokundurduğumuzda bütün yükünü L'ye atacaktı. A artı 6Q'nun hepsini L'ye atacak. Demek ki L artı 6Q olacak. Zaten K içeriden dokundurulduğu için nötr olacak arkadaşlar. Bunun da 3Q olduğunu bulduk. Cevabımızın 5 olduğunu söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, elektroskopu burada bitirelim. Bir sonraki elektrostatik 3 videosuyla karşınızda olacağız. Şimdi bunlardan sonra çıkmış sorulara da bakıyoruz biz biliyorsunuz ki arkadaşlar. Elektrostatikle ilgili ÖSYM son 5 sene içerisinde ne tarz sorular sormuş bunlara da bakıyoruz. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Destek amaçlı arkadaşlarınıza önerirseniz seviniriz. Dikkat edin kendinize. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.